Evet arkadaşlar, Arbeitsschutz'un görevlerinden devam ediyoruz. Öncelikle e, tehlike değerlendirilmesi yapılması gerekiyor. İşte sağlığı tehlikeye atılan iş yerindeki e, parametrelerin değerlendirilmesi gerekiyor. Ve e, eğer bir, yer, bir yerde tehlike varsa mutlaka bunun önleminin alınması gerekiyor. Şu kelimeyi kesinlikle öğrenmenizi tavsiye ederim. E, Gefährdungsbeurteilung. Bu arkadaşlar hastalık gibi düşünün. Önce teşhis konuluyor. Ondan sonra tedavi yapılıyor. Yani bu Gefährdungsbeurteilung tehlikenin değerlendirilmesi. E, tehlikeye göre arkadaşlar notwendige Schutz, Schutzmaßnahmen yani koruyucu tedbirler, önlemler alınması gerekiyor. Ee, dedik ya, Arbeitsschutz'un görevleri iş yerindeki tehlikeleri de değerlendirir ve buna göre önlemler alır. Ee, şu e, başlı başına yetebilecek bir cümle. Fakat şunu da diyebilirsiniz. İşte Arbeit e, koruma organ, iş koruma e, organizasyonunu sağlamak, işleyen bir organizasyon e, sağlamak. Onun dışında e, tehlike değerlendirilmesinin yürütülmesi, sonrasında e, tedbirlerin şey olması, sabitlenmesi, belirlenmesi. E, ayrıca e, eğitme, eğitim ve öğretim yani e, şurada arkadaşlar Unterweisungen talimatlı sanırsam, işte bilgilendirme diyelim. Bakalım yine. Unterweisungen, briefing veriyorsunuz arkadaşlar şeylere, çalışanlara. Unterweisung ile ilgili işte Unterweisungsblätter şeyleri var iş yerlerinde. Bunlar arkadaşlar e, iş yerindeki kişileri bilgilendiriyor. Onunla ilgili bir tane tablo var. Ee, şöyle mesela e, kesici aletler bölümüne çalışmadan önce yapılması gereken şeyler, işte kıyafetini giyecek. Onun dışında eldiveni takacak. Ee, bu tarz şeyler arkadaşlar e, Arbeitnehmer'ın yapması gereken e, şeyler. Ayrıca arkadaşlar e, belli aralıklarla seminerler yapılması, Schulung yapılması da e, bir nevi Arbeitsschutz'un görevi. E, Aynıca şey diyor işte Betrieb, işte işletme doktorunun e, ne olması, isimlendirilmesi ya da işte bir Fachkraft'ın e, belirlenmesi. Yani Sicherheit'le ilgili bir tane kişinin arkadaşlar e, belirlenmesi. Buradaki işletme doktorundan kasıt Ee, yani şirket doktoru diyor da, yani doktorun demek ki e, acil durumlarda görevlendirilmesi ya da işte e, pozisyon ne, ne derler? Yani bununla ilgili ne diyebilirim bilmiyorum da. E, yani bunu da sizin yorumunuza bırakıyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. O ayrıca arkadaşlar e, görevler işte kontrol ve gözleme, Überwachung, e, gözetim e, şeyini sağlıyor. Onun dışında e, ilk yardım tedbirlerinin alınması, işte yangın durumunda olsun ya da işte e, ilk yardım, işte kesici durumda, işte keskin e, bir şeyle ilgilendiğinde acil çanta falan. E, bunların arkadaşlar önceden hazır olması. Şimdi e, bir de arkadaşlar yönetmelikler var, düzenlemeler Arbeitsschutz ile ilgili. Bunlar Gesetz değil arkadaşlar. Bunlar Verordnung. İşte iş yerlerindeki e, tehlikeyi e, azaltacak düzenlemeler. Bununla ilgili şurayı hemen şey yapalım. İşte Almanya'da iş yerlerinde çalışanların e, sağlık ve güvenliği için alınması gereken önlemleri belirleyen bir yönetmeliktir. Bu yönetmelik iş yerlerinin tasarımı, donanımı ve kullanımına ilişkin kuralları içermektedir. Ya iş yerlerinde arkadaşlar aydınlatmalar olsun. İşte onun dışında havalandırma gibi insanın arkadaşlar e, hem e, ruhsal hem fiziksel sağlığını etkileyecek şeylerin de arkadaşlar bir nevi e, yönetmelik olarak düzenlenmesi. Dolayısıyla Arbeitsstätte dediğiniz zaman yani bir iş yerinin arkadaşlar e, yani sağlığa uygun hale getirilmesi diyelim. E, Baustellenverordnung'da bu da buna benzer arkadaşlar. Şuradaki işte Verordnung arkadaşlar bu yönetmelik düzenlemeyi işte Baustelle'ye koyun ya da işte işletme güvenliğine koyun. Ee, işte Bildschirm Arbeitsverordnung, bunlara tek tek şey yapabilirsiniz. İşte Baustellen deyince ne oluyor? İşte bir tane şantiye var. İşte ya da e, inşaat firması. Burada arkadaşlar güvenliklerin alınması. Onun dışında işte Betriebssicherheit, yani üç aşağı beş yukarı e, aynı şeyleri yazabilirsiniz. İşte iş yerlerinde kullanılan e, burada Betriebssicherheit derken e, makineler e, devreye giriyor. Dolayısıyla makinelerin, ekipmanların, tesisatların güvenliği için oluşturulmuş bir düzenleme. E, Bildschirm'de arkadaşlar ne oluyor? İşte bir I T C'seniz ona göre ekran yüksekliği, işte E, ergonomik e, düzenlemeler olsun. Onun dışında aydınlatmalar da buna giriyor arkadaşlar. İş yerlerindeki göz sağlığını bozacak e, daha çok görsel şeylerle alakalı Bildschirm Arbeitsverordnunglar var. İşte ne diyor bakın. Bilgisayar önünde uzun süre oturması sonucu ortaya çıkabilecek sağlık sorunlarını önlemek amacıyla oluşturulmuş bir yönetmeliktir. Yani işte dedik ya, masa başında oturan e, kişilerin bilgisayar başında e, yönetmelik e, oluşturulması gerekiyor. İşte bilgisayarın boyut mesela şeyinin ne derler yüksekliğinin ayarlanması, ona uygun sandalyesinin olması. Bunlar aslında önemli şeyler. Bununla ilgili arkadaşlar size şunu tavsiye ediyorum. Birazcık konunun dışına çıkalım. Yani on parmak e, yazma şeyine eğer e, şey kodçuluk kodculuk <laughs> yani e, ne derler, bir developer olacaksanız e, bence on parmak e, yazmaya çalışmak gerekiyor. Şundan dolayı, artistik olsun diye değil. Yani üç parmakla da yazabilirsiniz, iki parmakla da. Mevzu o değil. Mevzu şimdi on parmak yazdığınız zaman e, ne derler? Parmaklarınız tuşların yerini öğreniyor. Ve dolayısıyla her yazma işaretinde e, kafanızı eğip şeye bakmıyorsunuz arkadaşlar. E, klavyeye bakmıyorsunuz. Dolayısıyla e, bu mesleği uzun müddet yapacaksanız, uzun, uzun müddet kod yazacaksanız sürekli aynı pozisyonda duran bir boyun arkadaşlar boyun fıtığına sebep oluyor. Eski bir fizyoterapist eskitmesi olarak bunu söylemek istiyorum. E, dolayısıyla e, yani sürekli öne eğilen bir boyun arkadaşlar fıtıklaşmaya sebep olur. E, bundan dolayı ben e, yavaş bile olsa kendim şu an on parmak yazmaya çalışıyorum. on parmakın e, avantajı şu. Yani gözünü kapatıp yazmıyorsun. Ama gözün ekranda oluyor. Dolayısıyla ekran bu e, ne derler? E, monitörün yüksekliğini boynuna göre ayarladıktan sonra boynun e, aşağı doğru eğilmiyor. Ve bu uzun vadede düşündüğünüz zaman arkadaşlar e, sizi bir e, ne derler? Hastalıktan e, şey yapmış oluyor. Onun dışında işte e, şey söylemem zaten gerek yok. İşte ne derler, koltuğunuzun arkasında bel boşluğu destekçi yastık koymak. E, gerekiyorsa e, mouse'unuzu, klavyenizi ona göre ayarlamak. Bunlar arkadaşlar önemli. Ergonomik mouse ya da tastatur yazarsanız e, çok güzel şeyler var. E, tavsiye ederim. E, arkadaşlar e, Lärm und Vibrations Arbeitsschutzverordnung. Bu da işte gürültü ve titreşimle alakalı önlemlerin alınması diyor. İş yerindeki gürültü ve titreşim seviyelerinin çalışanların sağlığına olumsuz etkilerini önlemek için mesela bazı yerlerde e, ne derler, testereyle çalışan şeylerden arkadaşlar görürsünüz kulaklık takarak çalışıyorlar. Bu arkadaşlar e, sağlık tedbiri bir nevi. Böyle düşünün.
Yani ilk kelimelerden zaten anlaşılıyor. İşte La, Lärm und Vibrations Arbeitsschutz. Ne oluyor? Gürültü ve titreşime karşı düzenleme. Lastenhandhabung ise arkadaşlar bir şeyi kaldırma yönet yönetmeliği. Ben bunu şeyden ChatGPT'den almıştım burasını. Hiç anlamamıştım. Bu da diyor ki arkadaşlar orada elleşleme <laughs> diyor. Bana biraz komik gelmişti. Yani bir şeyi kaldırma arkadaşlar. Ee, elle temas varsa buna Handhabung diyorlar. Ee, elle kaldırma e, işlevinde arkadaşlar e, yükü nasıl taşıyacağınla ilgili yönetmelikler var. İşte yükü kendine şey yapacaksın, dizi kırmaya çalışacaksın. Mesela beyli direkt e- eğilmeden, mesela yerden bir şey alıyorsan örnek veriyorum. Direkt böyle eğilerek alma yerine dizi kırarak e, yükü bele bindirmek yerine arkadaşlar vücuda yayma gibi teknik var. Bunu da arkadaşlar düzen ne derler? E, düzenleme olarak yapmışlar. Lastenhandhabungsverordnung. E, bu da arkadaşlar P S A ise Persönliche Schutzausrüstung, yani kişisel e, şey koruma şeyi arkadaşlar. Schutzausrüstung. Ausrüstung donanma arkadaşlar. Yani giyim, kuşam. E, aynı zamanda e, Hardware Ausrüstung da mesela e, bilgisayar şeyi arkadaşlar. E, ne derler? Malzemeleri gibi. Yani Ausrüstung bir nevi donanım oluyordu galiba. E, dolayısıyla e, Schutzausrüstung yani koruma donanımı ne olur işte? Bunlar kıyafetler arkadaşlar. Maska, maskeler mesela şeyli bir yerde çalışıyorsanız, kimyasalların olduğu bir yerde maske takmanız e, şey kaçınılmaz ve gerekli yani. Onun dışında e, kesici bir yerde çalışıyorsanız buna koruyucu eldivenler ya da kıyafetler, bunları düşünebilirsiniz. Sicherheit için arkadaşlar, bunu niye yazmışsam? E, Arbeit, ha, Sicherheit için şunlar yazılabilir. E, Sicherheit, Arbeitssicherheit şu arkadaşlar. İşte tehlikeye karşı ve risklere karşı e, şey sağlığımız için bir koruma. Onun dışında işte tehlike değerlendirilmesinin yürütülmesi, e, Sicherheit'te arkadaşlar güvenlikte şu arkadaşlar, biz Arbeitsschutz var, bir de Arbeitssicherheit. Sicherheit arkadaşlar mümkün mertebe e, işte olacak kazaları önlemeye çalışmak, e, onun dışında sağlığı korumak, onun dışında önceden bir önlem almak arkadaşlar yani. E, yani şunu ben demiştim daha önce. Hem arkadaşlar sadece e, biz e, yani şey değiliz, bir eşya değiliz, robot değiliz. Bizim aynı zamanda ruhsal şeylerimiz de var. E, ne derler?
E, yani sadece e, bedensel olarak değil, sağlığımız ruhsal tara- taraftan da etkilenebilir. Ona göre arkadaşlar önlemler alınması gerekiyor. Şimdi demiştik, bunu biraz daha açalım. İşte ne dedik? İşte tehlike değerlendirilmesinin yapılması. Bu arkadaşlar böyle yedi başlıkta şey yapmış ama bununla ilgili e, çok ben e, şey görmüyorum. Fakat ne olacak? Öncelikle arkadaşlar bir tehlike var mı? Bunu şey yapacağız. E, tanımlayacağız. Ondan sonra bunun değerlendirilmesini yapacağız. Ondan sonra e, işte tedbirleri belirleyeceğiz. Sonra tedbirleri yürüteceğiz. Sonra bakacağız etkili olmuş mu olmamış mı? Etkili mi değil mi? Bunlar şey yani. Yani bunu mantıksal olarak da şey yapabilirsiniz. Bir yerde tehlike değerlendirilmesi için önce tehlikeyi tanımlarsın. Ondan sonra bunun değerlendirilmesi, ondan sonra buna göre önlemler alma ve sonrasında bu önlemleri uygulama, işte kontrol etme diyebiliriz. Ee, bunlar önemli yazmışım. Ee, evet. Diyor, diyor ki e, Gefährdungsbeurteilung verpflichten, yani tehlike değerlendirmesi arkadaşlar. Ee, şeyde kişi de arkadaşlar e, fiziksel e, yüklenme ve bunu ben çok anlamadım. Şuradan okusak olur. Evet. Şimdi faktörlerin göz önünde, şu faktörler arkadaşlar göz önünde bulundurulmalı. Risk faktörleri belirlendikten sonra ya bununla ilgili arkadaşlar şey yapmayacağım. Videoyu da kesmeyeceğim. Buradan bakın. Ee, işte ya çok vakit kaybetmemek için geçiyorum bunu. Merak ettim ama bir değerlendirelim bakalım. Diyor ki değerlendir, tehlike değerlendirilmesi nedir? Sorumludur. Kimden? Heh, şey Arbeitgeber e, sorumludur. E, işçilerin korum davranışlarını korumadan. Neyse bunu geçiyorum arkadaşlar, siz bakın ya. Uğraşamayacağım. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar işverenin görevlerini görevlerini yerine getirmesi için pratik eylem kılavuzları sunan kuruluşlar vardır. Bunlar arkadaşlar e, Bundesanstalt für Arbeitsschutz und Arbeitsmedizin olarak geçiyormuş. Şimdi az önce ne dedik? E, Unterweisung dedik arkadaşlar. E, şu bir Unterweisung oluyor arkadaşlar. İşte iş yerlerinde e, kullanım amacı. Bir tane yerde arkadaşlar şey bakın. Ne derler? E, talimatlar, bilgilendirmeler. Şimdi iş e, yerine gelen işçi işte e, örnek veriyorum kesici aletlerle uğraşıyorsa önceden diyor ki işte Burada diyor böyle bir tehlike var. İşte gürültü tehlikesi var ya da başka kesici alet tehlikesi var. Dolayısıyla diyor senin alman gerek. Önce tehlikeyi tanımlıyor arkadaşlar. Gefährdungs'u tanımlıyor. Ondan sonra e, şey arkadaşlar, buna uygun arkadaşlar koruma önlemleri alınması gerekiyor. Hem e, kişisel e, kıyafet, giyim, kuşam e, hem de davranış olarak e, ne diyor? Şeyler alıyor. Bakın Schutzmaßnahmen, tedbirler ve Verhaltensregeln, yani davranış kuralları, nelere dikkat etmesi gerekiyor şeklinde. Bu arkadaşlar da Unterweisung oluyor. İşte bakın böyle devam ediyor ateşte ya da sağlıkla ilgili şeyler. Geçtik. Şimdi e, Arbeitsschutz'un arkadaşlar e, temeli e, Grundgesetz'tir. Dolayısıyla e, anayasaya dayanır. Anayasada işte bu şekilde e, yasalar e, ne derler vardır. Arbeitsschutz olsun, Arbeitssicherheit olsun. Bu şekilde arkadaşlar şey bura yani çok önemli değil tabii ki de e, yani Arbeitsschutzgesetz e, yani anayasaya dayanması gerekiyor. Sadece bu şeyde e, yani bir piramit çizmişti. Bu piramitte e, bunun kaynağını e, söylemişti. Ben de bunu alayım yazayım dedim size. Yani arkadaşlar bu kadar. E, kusura bakmayın. Eğer şeyim olduysa tekrar görüşmek üzere. E, yani sizlerden ricam, e, şimdi biz konu anlatımına ben devam edeceğim. E, muhtemelen şeyi çekmeyi düşünüyorum. Datenschutz, Datensicherheit, ondan sonra da şeylere başlayacağım. E, İnternet teknolojiler, yani O S I model olsun, işte I P V vier, I P V sechs, e, işte daha önceden de söylemiştim. RAID'ler olsun, A D S L'ler olsun, işte D H C P olsun, D N S. Bakalım hangisini ne kadar çekebileceğimi bilmiyorum ama çünkü zaman alıyor. E, yorumlara şunu yazabilirsiniz. Şu konu anlatılsın, bu konu anlatılsın. Size sözüm olsun. En çok e, yorum gelen konuyu anlatmaya çalışacağım. Ne kadar başarılı oluruz bilmiyorum. Görüşmek üzere. Güle güle.